İlk günden beri ocakta çalıştığını biliyordum. Zonguldak'ta bir insanın gözlerinin içine baktığın zaman madenci olup olmadığını anlarsın.
Kaç yıldır bu görevdesiniz?
Şubat başında 22 sene bitecek.
Fakat şahane bir iş çıkarmışsınız. Burada ben kiminle konuştuysam size karşı saygısı, hürmeti sonsuz.
Alo. Sınavdayım halacığım. Sonra arayayım mı seni?
Panik yapma ama baban dün beyin kanaması geçirdi.
Bir şey. Ailecek akşam oturur konuşur, bir çaresine bakarız. Herkes elini taşın altına koyacak bir şekilde.
Ben zamanında ailem için ne fedakarlıklar yaptım. Pişman mıyım? Hayır. Yine yaparım.
Amirim zaten itiraf edin.